Tığ işi projeleri yapmayı ve burada size detaylı anlatmayı çok seviyorum. Size detaylı öğretebilmek için ise tığ işi sembollerini tek tek en baştan anlatmaya başlamıştım. Daha önceki videolarımı aşağıda açıklamalar kısmına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Bugün ise Single Crochet Two Together ve Single Crochet Three Together sembollerini anlatacağım. Türkçeleri sık iğne ile iki ilmeği birlikte ör ve sık iğne ile üç ilmeği birlikte ör. Genelde amigurumi yaparken karşımıza çıkan semboller olsa da motif yaparken, çanta yaparken ya da kıyafet örerken de karşımıza çıkabiliyor. Şimdi bu semboller nasıl yapılıyor ona bakalım. Single Crochet Two Together için buradaki zincirime batıp tığıma ip alıyorum ve bir sonraki zincirime batıp tekrar ip alıyorum. Tığımda üç ilmeğim var ve daha sonra bu şekilde üçünü birden çıkarıyorum. Daha önce söylediğim gibi genelde amigurumide eksiltme olarak kullanılıyor. Şimdi diğer sembolümüz Single Crochet Three Together. Burada ilk zincirimden ip alıyorum. Diğer zincirimden de alıyorum. Ve bir sonrakinden de alıyorum. Tığımda dört ilmek var. Ve hepsini bu şekilde birlikte çıkarıyorum. Bu kadar basit. Umarım yeterince detaylı gösterebilmişimdir. Birlikte çok daha fazla tığ işi projeleri yapacağız. Eğer takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.